Kanalıma abone olduktan sonra sağda çıkan zil işaretine tıklayarak kanalımdaki videolardan erken haberdar olabilirsiniz. KızılElmas kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Kemal ve bugün sizlerle Minecraft Pocket'ında Survival çekeceğiz arkadaşlar. Yani Survival'ın ilk bölümü olacak. Yanımda Enes var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, tam yanımda değil. Bayağı bir uzakta. Biz ondan Xbox hesabından oynuyoruz. Yani Xbox Live ile giriş yaptık. Şöyle ben kapatayım şunları.
Evet.
Ee, Enes şimdi ne yapacağız?
Bu arada benim
Bu arada arkadaşlar Enes'in kanalına abone olmak için aşağıdaki açıklama kısmındaki linke tıklayabilirsiniz arkadaşlar. E, açıklamaya Enes'in kanalını da koyacağım.
evi nereye yapalım? Evi nereye yapacağımızı söyle.
E, arkadaşlar bu arada Enes'in sesi biraz kötü gelebilir.
Sen bir tane crafting yap.
Ona kusura bakmayın. E, internetle sorunlar yaşıyor Enes. Değil mi Enes?
En kısa zamanda inşallah düzeltirsek daha güzel videolar çekeceğiz.
Evet.
Yes, I doesn't.
İnşallah kısa zamanda düzeltir. Şimdi ne yapacağız Enes? Evi neyden yapacağız? Taştan mı? Şeyden mi?
Aa, dur bak ben şuraya bir tane crafting koyuyorum. Nereye koyayım?
Koysan. <coughs>
Gel gel şurada bir düzlük var gel. Düzlüğe gidelim hadi.
Of. Şey boğazım çok kötü ağrıdı. Oğlum burası hep kar ya. Hiç sevmiyorum böyle kar.
Aynen ya. Gelsene peşimden.
Geliyor mu?
Hatta oradan oradan. Gel gel. Aa, evi şuraya kurak. Şu ağaçları da kes.
Burası.
Bir tane şuraya crafting koyuyorum.
Bak. Bence şey yapalım ya evi. Bak şu karşıki dağa kuralım.
Öyle mi yapalım?
Bak ben bir bakayım oraya gideyim. Tamam mı Enes?
Ben de o ara tamam ben de o arada burada şey kesim.
Bir sürü odun kes.
Aa,
Arkadaşlar ben oraya gidip hemen videoyu tekrar başlatacağım.
olur.
Arkadaşlar ben geldim buraya. Şimdi biraz kömür buldum. Onları alıyorum. Ee, Enes de işte geldi yanıma. Burası daha güzel. Tam böyle ev yapmak için uygun bir yer. Biraz yükseğe yaparız evi. Böyle tam böyle
Yes, I doesn't.
böyle bayağı bir kömür var da ben bir crafting table yapıp bir şey yapayım ya.
Bozdum seni.
Taş kazma yapayım yoksa bunlar ben yap
Crafting var bende, bekle. O kadar israf etme.
ben yaptım bile. İşte bu.
Hayır. Aa bak bura baya güzel lan. Dur koyun var o bende.
Aynen.
Gel lan buraya.
Tamam sen kes. Arkadaşlar ilk bölümden e, zorluğu açmayacağız. İkinci bölümden açacağız ama zorluğu.
Yes I doesn't. Ölme ha bak. Başka bir yerde doğarsın. Burada bir sürü tavuk var.
Oo, sen geçtin bir kasma oldu oğlum.
Yavruymuş lan bunlar. Dur şundan sonra şöyle.
Sen parazit misin Enes?
What?
Önümden geçtim, bir kasma oldu. Bilmiyorum, inşallah videoda gözükmez.
Aha. Abi ben bir sürü koyun buldum. İki yatak yaptık.
Tamam.
Hani garanti. Domuzları keselim mi? Ha yoksa haramdır yemeyek mi?
Onu keselim ya. Sen de şey.
Yatak ondan sonra ya.
<laughs> Hocam Minecraft'ta.
Hocam domuz yiyoruz. Yok.
Hocam Minecraft'ta domuz yedik, haram mı?
Domuz yemek haram. İyi akşamlar hocam. Bir de o var. O çok güzel lan. Korkularımı yen. <laughs> Bağımlı oldum lan ona. Burada bir sürü ağaç da var ha. Güzel bölge. Vallahi sevdim. Ben biraz ağaç keseyim.
Aynen ha. Şurada kum da var, kum da toplarız.
Dur ben bir...
Ben bayağı bir kömür topladım yalnız.
Ne? Okey. Yalnız benim istediğim türden ağaç çok varmış.
Ben şey normal oak sapling'i seviyorum.
Sen şimdi fırın yap. Hacı Kemal fırın yap, yemek yapalım.
Firon, tamam bir dakika, ben şöyle kömürleri alayım da bir. Ha, bayağı şu anlık otuz üç tane kömür topladım ha.
Yok.
Burada kömür çok iyi derecede var.
E, bu arada Hacı Kemal'le daha çok video gelmesini istiyorsanız kesinlikle yorumlarda belirtin.
Evet, like atın. Ve like atın arkadaşlar.
Değil mi Hacı Kemal?
Like Enes ne atsınlar?
Like, like atsınlar. <laughs>
<laughs>
Abi tam oldu ha. Vallahi tam oturdu. Bir daha sor.
Enes ne yapsınlar?
Like atsınlar.
<laughs>
<laughs> Abi manyak.
Çok güzel ya.
Ne kadar salaz. Bir de yani benim adım Enes ya. Tam oturuyor dedi.
Hı.
Ben de kırk altılık kömür oldu.
Tam.
Yani kırk altılık odun oldu.
Bende de elli bir kömür.
İşlenmemiş. Ne?
elli bir tane kömürüm var.
Domuzu keseyim mi, emin misin?
Kes oğlum, kes kes.
Domuza vuruyorum ya, buga giriyor hayvan. Oğlum bir sürü... Abi bura nasıl bir yer lan?
Çok güzel ya.
Dehşet. Aynen öyle. Bak şurada kömür var, alayım mı? Hacı gel, ben ev yapmaya başlıyorum.
Ha.
Şimdi biraz taş mı olsun dur.
Ay ben kasıyorum.
Ama on altı tane yeter. Şuradan ben şöyle biraz şey taş alayım.
Ben alıyorum şu an.
Ev bana emanet, tamam mı Hacı Kemal?
Ya birlikte yapalım ya.
Tamam ama bana bana.
Ben yok oğlum.
Şöyle ben burada...
Bir ömür geçmez o evde. <laughs>
Videodasın değil mi lan?
Evet, videodayım şu an.
Hep oynuyoruz da sanki videoda değilmişsin gibi bir his var şimdi.
Yok lan yok, videodayım.
Sürekli konuşuyoruz ya artık.
Hmm. Yok.
Bir tane crafting nerede? Nerede? Ay gördüm.
Ben koydum oralara bir yere.
Crafting'e doğru koşuyorum. Kum daha şey yapalım. Oha lan burayı kim kazdı? Bir tane yatak yapabiliyorum, yaptım. Ben şuradan bir tane kılıç yapayım.
Ee, video dışında oynayalım mı?
Ne?
Ya bak arkadaşlar yorumlarda belirtin mesela e, şey diyorum, crafting diyorum ya. E, madenleri falan video dışında almamızı istiyorsanız onu belirtin. Yoksa
Hayır hayır ya. Yok yok.
abi ama çok sıkıcı oluyor ya. Ya bana göre.
Ama oğlum sonra bazı bazı salaklar çıkabilir yani.
Yani yine istiyor video dışında da, yani videoda da yaparız da biraz da video dışında yaparız. Hepsini videoda yapmayız.
Hacı Kemal benim bayağı bir malzemem oldu. Şimdi bak evi nasıl yapacağım gel söyleyeyim koçum.
Tamam.
Cigerim küçüksün sen. Akşam oldu lan. Bir tane yatak var bende.
Tamam, bir tane daha yap onu da.
Ona da ben yatacağım. Ee, e, inek yok ya, inek demişim. Koyun.
Bak şimdi evin şekli nerede, ev nerede olsun?
Ortada bir yerde olsun oğlum, düzlük bir yerde.
Burada olsun mu?
Bence bekle, şu an bakamam. Yes I don't.
Yoksa şöyle manzaralı bir yerde mi yapalım?
Hacı Kemal ne manzarası ya. Minecraft oynuyoruz alt üstü. Denize sıfır olsun hatta.
Yok ya, denize sıfır olmasın.
Hacı Kemal.
<clears throat> Bak burası güzel, gel bak.
Abi güneş çok güzel batıyor.
Bak bak şurada bir yerde olsun.
Neredesin?
Oğlum gel ya, burada burada.
Seni kaybettim.
Ya arkandayım lan. Bak bak güneş batımını da görüyor bak.
Gördüm.
Burası çok güzel. Bak şu tepe, şu tepeye yapalım evi.
Seni.
Hem zombi falan da çıkamaz. Merdiven koyarız.
Buraya.
Evet.
Olur ya. Bak.
Enes sesin kötü geliyor.
Hacı Kemal. Ne?
Arkadaşlar biz şimdi evimizi yapacağımız yeri seçtik. Az önce Enes'in sesi gitti. O yüzden orada videoyu durdurdum. Ee, hop şöyle. Enes şimdi evimizi yapıyor.
Haha tabii ki de.
Evimin top keki, yap evi.
Ama bir tane yatak yapalım ya, bir tane daha.
Alo Enes. Tamam yap sen. Ben şu an taş, kömür falan kazıyorum. Abi burada da çok fazla kömür var. İstemediğimiz kadar. Kazmam kırıldı.
Bende var, gel atayım.
At. Gel at. At hadi.
Fake. Ya, lan niye, ne vuruyorsun oğlum?
Ben, ben de seni attım. Ben de seni attım.
Oğlum ama böyle şekilli şukurlu olmaz ya. Havuzu da. Abi çok güzel bir atlayış yaptım ama sonuç olarak atlayamadım yani. Beceremedim.
Yani.
Ev dekorasyonu tamamen bende. Dekorasyon.
Dekorasyon. Hop şöyle.
Hacı Kemal gel şimdi bak şuradan şöyle hop. Hop. Hatta burada çok olmuş.
Bende yalnız bayağı bir taş var. Bir stek taş var.
Taş. Getir birazını at.
Tamam, bir stek atayım mı?
At. Ot. Bende de var çünkü bayağı. Video ne yapsınlar Hacı Kemal?
Tamam sen. Like at.
Ne yapsınlar? Çok tatlı lan o çocuk.
Hmm.
Her Enes, tüm Enesler tatlı oluyor oğlum ya. Şu dünyadaki.
Sen hariç.
Şaka. Tüm hacılar da çirkin oluyor.
Oğlum senin ismini.
Tüm Kemaller de çirkin olmuyor.
Yok ya sen. Hop şöyle şuradaki.
Kaç dakika oldu?
Hmm, şu an dakikası yazmıyor. Ayar, ayarını yapmayı unuttum ya ben onu. Evi yapıp videoyu burada.
Sesim nasıl?
Sesin güzel şu an.
Zaten bu bölüm, bu bölüm ev yapıyoruz zaten.
Aynen. O güzelmiş yani, güzel yapıyor.
Hay gitti ya.
Evi yapıp videoyu bitirelim mi?
Dur bak ben zaten. Hacı Kemal videoyu bitirsene.
Niye?
Videoyu bitir.
Arkadaşlar Enes az önce bir yere gitti. O yüzden çok kısa bir on saniye falan durdurdum. Çocuk gelirken de kafasını çarptı. Saçma saçma hareketler yapıyor şu an.
Oğlum vallahi şu an şu an kafamı hissetmiyorum.
Acıyor. Çok mu acıyor? Gel, gel öpeyim geçsin.
Abi manyak acı.
Gel öpeyim geçsin. Öptüm.
Ondan sonra öpme lan, gel lan gel kapışak. Gerçi öldürmeyek birbirimize.
Aynen.
Başka yerde doğarız.
Ben sen kır. Ben birazdan mı taş toplayayım, kömür? Şu azıcık da şu taraflara gideyim.
Ee, biraz odun toplasana yolda bulursan.
Şu an kazma, kazma diyorum, baltam yok.
Tamam hocam. Abi kafam var ya dehşet ağrıyor, anlatamam.
Kömür topluyorum, meşale
Evde kimse olmayız.
meşale falan da yaparız.
Tamam. Aynen.
Şimdi ben bir şey daha söyleyeceğim. Hani mesela biz mod tanıtım videoları atıyoruz ya.
Sürekli evet.
Ee, şimdi adamlar geliyor, alıyor, yapamıyor modu ya da bir şeyi yanlış yapıyor. Geliyor hem yorumlara küfür yazıyor hem de e, gelip videoya dislike diyor. Zaten ben küfür yazan kişilerin yorumlarını siliyorum. Ayrıca onları kanaldan da banlıyorum zaten. Yani hiç, hiç gerek yok.
Yapmayın kardeşim.
Sadece çalışmıyor deyin. Ben de size nasıl yapıldığını, yani neyi yanlış yaptığınızı falan söyleyeyim. Ya da yani sizin şey yapmaya çalışayım yani. Küfür yazınca ne gerek var yani küfür yazmaya?
Aynen öyle.
Bir arkadaş şöyle demiş.
Yani gereksiz yere gereksiz yere hem banlanıyorsunuz.
Yani hem de yani kötü bir duruma düşüyorsunuz.
Bizim güzel video bizim güzel videolarımızdan geri kalıyorsunuz. Abi sabah olmadı.
Yani
Ah.
aynen abi, sabah olmadı. Hoppa.
Gelsene, ben şu an bir ev şöyle yaptım. Acı.
Efendim. Üstünü taşla mı kapatalım?
Bak şöyle kenarları falan taşla yapacağım. Bekle dur.
Şey yapalım, taş merdivenden yapalım kenarları.
Bir bekle, ben de oraya çıkayım. Ne?
Taş merdivenden yapalım kenarları.
Taş merdiven ne lan?
Şey, stairs. Lan ah. Bir anda dünyam karardı. Bak bak. Bak geldi sana bir tane.
Ha gördüm. O zaman şu altlarda şöyle toprağa da ihtiyacımız var o zaman.
Niye?
Güzel durması için. Aha sabah oldu. Dınının. Bize daha cam lazım.
Aynen ha. Şurada bir yerde ben kum görmüştüm.
Ben de gördüm de hiçbirimiz de almadık. Önemli olan görüp de almak.
Aynen. Görüp de almamak var.
Kaç dakika oldu?
Ya şu an dakikası yazmıyor. Ben
Abi şu an şu an kafam öyle bir ağrıyor ki bak anlatamam.
yapacak bir şey yok. Enes sen biraz daha, ben taş bitti bende. Geri kalanı da sen halledersin, tamam.
Dertli. Tamam tamam o kalsın, onu hallederiz. Şimdi şöyle bir şey yapacağız.
Fırın yaptın mı sen?
Ne?
Şu kömür koyuyorum da fırına.
Fırın var. İki, iki tane var.
Tam kömür koydum fırına. Biraz da meşale yapayım mı eve?
Evet tamam.
Yok.
Odun var mı sende?
Var. otuz iki tane meşale yaptım. Şöyle ev aydınlık olsun.
Oğlum şu taş merdivenleri, taş merdivenleri kaldırmalıyız.
Niye?
Cam nasıl koyacağız? Bay süper zeka.
O zaman bir üst tarafa koyalım taş merdivenleri.
Ee, ya da çatıyı taşla yapak.
İşte taş merdivenden yapak çatıyı. O da olabilir aslında.
Aynen bekle.
Şu
Bekle. Sende balta ay kazma vardı, ben sana atmıştım.
var. Ben kırıyorum.
Kır onları. Şunu kırma, ha tamam. Abi odun bitti. İnanamıyorum. Son bir, iki, üç, dört, son beş oduna ihtiyacım var. Hacı Kemal odunun var mı?
Odun bir tane var bende. Tahta var, odun yok.
Bekle ya.
Sen git bir ağaç kes.
İşte ben de taktım. Abi ağaç var şurada. Vallahi şu domuzları
Şöyle bir üst tarafa koyarız şunları.
domuz domuz ölümsüz olmuş.
Öldürsen domuzları. Aa, şunu yapayım da.
Ölmedi lan. Ölmedi vallahi billahi ölmedi.
Sen de lag olabilir.
Bence burada aynen lag var zaten.
Hop. Şöyle ben bir e, kum kazayım ve bu bölümü burada bitirelim mi?
Sen kum kaz, camları yapalım öyle bitirelim.
Tamam.
Öbür bölüme ev kalmasın.
Çatıyı da biz zaten yaparız. Çok zor bir şey değil. Oğlum tam evin yanındaymış ha.
Kum kaz cam, camları leştirelim. Maksat o. Millet görsün neyi nasıl yaptığımızı.
İkinci bölümde shader pack olsun mu?
Ne?
İkinci bölümde shader olsun mu?
İkinci bölümde olmasın ya. Çok kasıyor.
Kasıyor mu? Tamam.
Ben bu evet ben bunu iki tane çektim ya, bayağı bir kastı benimki.
Hmm, iki tane iki.
Bak.
on dokuz tane yeter mi? Hadi yirmi yapayım.
Kaç tane?
yirmi.
Yetmez zaten. on dokuz bence.
yirmi tane aldım.
Bak Hacı Kemal şunu yap. Hacı Kemal bak bunu çok seviyorum ben.
Ne? Kapıdan mı çıkıyor?
Gördün mü?
Kapıdan.
Evet, çok güzel oluyor.
Onu biliyorum ya ben. Bazı parkurlar var böyle. Eskiden
He, aynen tam onu diyecektim. Kaç tane yaptın?
eskiden ben mi o, o yirmi tane koydum oraya.
Bende hiç kömür yok yalnız.
Oğlum oraya bir sürü kömür koydum ben.
Yok, var.
Şurada.
Fırın.
Şurada. Aa, tamam.
Alma.
Chest'imizde ne var? Chest'e de koyalım.
Fırına, fırındaki kömürleri alma.
Ha?
Fırındaki kömürleri alma, kalsın.
Hayır hayır, birkaç tane alacağım, et pişireceğim.
Aslında bir tane mushroom bulsak çok güzel olur ha. Mushroom diyorum ya. Monitör bulsak çok güzel olur. Çünkü monitörle sınırsız çorba yapabiliyoruz.
Aynen. Abi nasıl olacağım? Ne?
Sınırsız çorba yapabiliyoruz monitörle.
Yes, I don't.
Arkadaşlar şu camlar pişsin, ben videoyu geri başlatayım. Arkadaşlar biz evi tamamladık. Ee, gördüğünüz gibi şöyle daha da büyütürüz bu evi ya da farklı şeyler yaparız. Bir dakika ya. Enes sen şu an tuhaf gözüküyorsun. Ee, şöyle hard G U I'yi kapatayım. Böyle size isterseniz evin içini göstereyim. Gördüğünüz gibi şuralara merdiven koyduk. Ee, bayağı bir taş kazdık. Bayağı bir kazmamız kırıldı. Ee, şöyle Enes sen hallet oraları. Şöyle gördüğünüz gibi evin içi böyle. Daha yer bir yeri de öbür bölüm yaparız. Ve öbür bölüm maden çıkarız diye düşünüyorum. Ee, şey evin üst kısmını da size göstereyim. Ee, evin üst kısmında böyle normal arkadaşlar. Düz. Ee, diyelim. Ve Enes burada videoyu bitirelim mi?
Gel hemen şöyle bir topladıklarımızı chest'e koyalım. Bu bölüm neler yapmışız. Hemen sen koy.
Aynen. Ben hemen koyayım böyle. Bu evi yaptık ve bunları şey yaptık bu bölümde. Böyle. Arkadaşlar bu bölümlük bu kadar şey yaptık. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Ee, dediğim gibi Enes'in kanalının açıklama linkini, açıklama linkine ya açıklama e, linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Enes gel şöyle selfie pozisyonuna. Şöyle kapıda gel, kapıda ya da evin önünde olsun, gel.
Neresi
Evin önünde. Gel şöyle yanıma. Ee, arkadaşlar e, şöyle bak işte bir yere.
Nereye bakacağım?
Ee, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, e, beğendiyseniz like atmayı ve serinin devamının gelmesini istiyorsanız da like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve yorumda da belirtin. E, seride mi arayalım e, madeni yoksa video dışında mı arayalım, onu da belirtirseniz sevinirim. Ve ikinci bölümü yapacağımızı belirtin. Ev hakkında tavsiyeler de verebilirsiniz diyorum ve bay bay.